Bu vedalaşma dansı mı? <laughs> Ne çalıyor?
Adam müziği, ayağı. Otel bus saat yedide kalktı akşam. E, saat gece birde e, aktarma yaptı başka bir otel basa.
Phnom
Ne alakaysa.
Ama daha iyi oldu bence. Şöyle, tabii ki aktarma yapmak kötü ama diğer otel basta şuradaki havalandırma yani şey kırıktı. O yüzden üstümüze o kadar çok soğuk veriyordu ki. Bir tık daha iyiydi bence.
Burası kış gibi oluyor. Onun için üzerinize böyle şeyler veriyorlar. Burası bayağı kışlık dolu.
Aynen.
Bayağı soğuk oldu yani gece. Bu klima terörünü nasıl çözeceklerini bilmiyorlar.
Klimadan dolayı işte.
Kamboçya'yı çok sevemedik. Şimdi çıkıyoruz. Tekrar Tayland'a girip birkaç gün Bangkok'ta kalacağız. Oradan da Myanmar'a geçeceğiz.
Hmm.
Böyle yataklar var. Bir koridor.
Bu iki.
Bir de şöyle bir şey. Mesela biz burada iki kişiyiz. Ama mesela tek kişi aldın. Tek kişi buraya oturuyorsun. Buraya da başkası geliyor.
Evet.
Yani şurası bir yatak, şurası da bir yatak.
Şurası bir yatak. Orası da bir yatak.
Yani cinsiyet, aynı cinsiyetten bir kişi daha geliyor yanına.
<laughs> Aynen. Tanımadığım bir kişiyle böyle yatabilirsin yani.
Yani on dokuz saatlik bir yolculuğu yan yana geçirebilirsin.
<laughs> Ama şeyden, sınırdan sonra galiba bizi minivan aldı.
Aynen, sınırdan sonra başka bir küçük...
Ve böyle gitmediğim için biraz da böyle gitmek istiyorum. Böyle yol manzaralarını izleyebiliyorsun.
Aynen, daha yeni kendimize geldik.
Uyumak kaldığında.
Yani dün akşam tabii hava karardı. Gece uzundu, soğuktu. Şimdi biraz daha kendimize geldik. Etrafı izleyebiliyoruz. Bakalım sınırda inşallah e, sıkıntı yaratmazlar.
Hmm, açıldık baksana bak çiçeği.
Evet, yine bir sınır macerası. Ver aşkım.
Tut bakayım şunları.
Oh, hot. <laughs>
Hadi ver. Sana.
Şimdi Kamboçya'dan geçtik. Tayland'a geri giriyoruz. Çişimiz var, karnımız aç. Bu sınır kapıları her zaman her zaman bir tedirginlik yaratıyor. Ciddi ciddi haller falan. Bu ara bölmede çok fazla e, şey var, kasino var. Bu şekilde Resort var. Yani pahalı yerler var. Hep böyle kara para aklamak için yapılan yerlermiş. Buradan yürümek zorundasınız. Böyle bir iki yüz üç yüz metre kadar e, Kamboçya ile Tayland arasında bir bölüm var. Burada çok fazla çakal var. Şimdi Tayland tarafından geliyorsanız size e, vize satmak isteyen çok fazla çakal adam var. Bunu iş haline getirmiş. Böyle turistler oluyor minik minik.
Sınırdan çıktık şimdi.
Yine bir sınırdaki köprüden geçiyoruz. Bu sefer buradaki doğa katledilmiş. Her taraf çöp. Yine satıcılar, yine dilenciler. Yani bütün herhalde Asya ülkelerinde aynı.
Kokuyor.
Ve çok pis bir koku. Şimdi Tayland'a giriş yapıyoruz bakalım. Nationality Kamboçya diyor. Burada bir kağıt doldurmamız gerekiyor şu şekilde. Bunu tekrar doldurduk.
Thank you.
I've got these things. I'm not quite sure what they are, but there's something if you want them as well. I don't know what they are, but
Thank you so much.
Yuki, we can, we can buy in Thailand. Thank you so much.
all right, yeah, no worries. Cheers.
Huh? <laughs> We can share the Thailand way.
<laughs>
Tayland'dan tekrar merhaba. Biz Tayland'a girdik. Sınırı geçtik. Şimdi otobüsümüzü bulduk. Bazı e, yazılar okumuştuk internette. O açıdan korkmuştuk. E, bu tarafa geçildiğinde otobüsü tekrar bulunamıyor. İşte otobüs şirketleri insanı dolandırıyor şeklinde. Ama biz şükür bulduk. E, şimdi bindik. Yaklaşık beş saat sonra Bangkok'ta olabileceğiz. Bangkok'ta birkaç gün kalmayı düşünüyoruz. Birkaç tane temple var gezmediğimiz. Ondan sonra e, Myanmar'a geçeceğiz. E, burada arkadaşlarımız var. Say hi. Evet. Tayland'da görüşürüz. Yatan Buda'nın dirseği ve kafası.
otuz saniyede karşıya geçtim.
Aynen. dört bahtın karşılığı bu kadar. otuz saniye.